Boğaz'da, İstanbul'da Ramazan-ı Şerif'te yalılarda, köşklerde oturanlar varmış. Tabii bugünkü gibi düşünmeyin. Sınırlı sayıda o zaman köşkler var. Çok eski döneme gidelim. Osmanlı döneminde. Beylerbeyi, Kuzguncuk ve az ileride Çengelköy var biliyorsunuz. Derlermiş ki Kuzguncuk'un hırdavatı, Çengelköy'ün zerzevatı, Beylerbeyi'nin teşrifatı efendim. Beylerbeyi'nde Beylerbeyleri, yani başbakanlık makamında oturan zatı muhteremler, en üst makamda olanlardan, saraydan onlara sarayın saltanat kayığıyla, kayıkçılarıyla, küreklerle özel evlerine, köşklerine, hanelerine ikramlar gelirmiş. Ramazan hediyeleri, ikramları. Tabii orada çok ikram gelince çevredekiler de böyle bir yarışmaya girerlermiş. Ne yarışı? İkram yarışı. Beylerbeyi Camii'nin imamı rahmetli İsmet Köse bizzat kendisi anlattı. Ondan alarak söylüyorum. Babamın da çok samimi dostuydu. Silivri müftüsüydü en son emekli olduğunda. Kıymetli hocama çok güzel insandı, çok güzel bir alimdi. Dedi ki ben Beylerbeyi Camii'ne atandım dedi. Beylerbeyi Camii'ne imam oldum. Yüksek İslam Enstitüsü, şimdiki Marmara İlahiyat'ında öğrencisiyim. Okula gidiyorum, camiye gidiyorum. Okula gidiyorum, camiye gidiyorum. Caminin de kıymetli bir müezzini var eskilerden kalma. Bana dedi ki, hocam, hocam, eskiden burada ne Ramazanlar olurdu. Ben de dedim ki hayrola nasıl Ramazanlar olurdu İsmet Hocam. Müezzin Efendi diyor ki, hocam burada eskiden bütün gördüğüm bu evler var ya, o köşklerde, o yalılarda oturanlar kavga ediyorlardı. Bizde ikram olacak, bizde ikram olacak diye. Hepsi bir araya geldiler bir gün. Dediler ki tamam kavga etmeyelim, böyle olmuyor Ramazan Ramazan. Sıraya koyalım. Hakkızadeler'de birinci gün, Mehtapzadeler'de ikinci gün, Osman Efendi'de üçüncü gün, 30 gün listeyi yapmışlar. Her gün kimin evindeyse iftar, evin üstünde pankart açarlarmış. Pankart böyle asıyorlar. Diyorlar ki bugün iftar bizde, müsait olan lütfen Allah rızası için iftara bize buyursun. İftar sofraları kuruluyor. İftara hocalar davet ediliyor. Fakir, zengin ayırt etmeksizin herkes sofraya geliyor. Pilavın içine ne koyuyorlar? Küçük altınlar koyuyorlar. Kimin kaşığına gelecek diye. Ramazan müjdesi ikramı. Yerken dikkatli yiyorsun. Sonra hocalar Kur'an okuyor, dua ediyor. Yavaş yavaş ilahiler başlıyor, ikramlar başlıyor, meyveler, tatlılar. Bu arada dini musiki icrası başlıyor. Türk sanat musikisi icrası başlıyor. Gecenin sonunda da yavaş yavaş misafirler evlerine gidecekler. Tam giderken kapının eşiğinde Herkese küçük küçük keseler hazırlıyorlar. Bunu müezzin İmam Efendi'ye anlatıyor. Ha? Diyor ki ya ne var içinde diyor. Hocam diyor onların içinde diyor altınlar var diyor. Ama onun bir adı var. Nedir diyor? Diş kirası. Diş kirası nedir diyor hocam. Ya evimize kadar geldiniz. Hanemizi şereflendirdiniz. Kur'an okudunuz, dinlediniz, yemeğimizi yediniz. Yemek yerken dişleriniz yoruldu. Biz o zahmet için bunu bir hatıra olarak, diş kirası olarak size ikram ediyoruz. Çıkarken bunları da alın. Biz oradan şimdi yan komşuya bir tabak bir şey versek yanlış anlar mı diye, bizde yok mu der diye korkarak böyle kapıyı zorla çalıyoruz. Bu mudur ya? Bu medeniyet dedemizin, anneannemizin, büyüklerimizin medeniyetiydi. Peki diyor müezzin imama, hocam artık diyor bunlar yok. Ne var biliyor musun? Hoca da merakla herhalde diyor başka bir boyuta gitti olay diyor. Ne var diyor, soruyor. Hocam artık diyor bir duvar var, üstünde dikkat köpek var ısırır yazıyor. Aramızda duvarlar ördük birbirimizi görmeyelim diye. Halbuki ecdat duvar falan yapmamış, gönülleri açmış. Şurada 40 sene önce kapılarımızda anahtar kullanıyor muyduk biz? Hepimizin kapısı açıktı. Kapıdan içeri yanlışlıkla giren var mıydı? Hayır. Çünkü gönüller açıktı. Kapıların açıklığından içeri girmeye kimsenin cesareti yoktu. Şimdi iç kapı, dış kapı, yan kapı, ana kapı, yetmiyor güvenlik kamerası. İnsanlık nereye gidiyor? Neyin emniyeti, neyin ehemmiyeti? Böyle Ramazanlar gelmiş geçmiş İstanbul'dan, Anadolu'dan kıymetli dostlar. Siz de sahur sofralarında dostlarla buluşun. İftar sofralarında evinize mutlaka bu Ramazan kaç iftar, kaç misafir ağırlayacağız diye plan yapın. Şimdiden insanların Ramazanlarını doldurun. Yapmayın. 30 gün, bu sene 29 gün elhamdülillah. Hiç misafir yok. O ev dünyanın en fakir evi. Dünyanın en fakir evi. Bir sofra da siz kurun. Bir cemiyeti siz şenlendirin. Ramazan'da kaç çocuğu sevindirebilirim diye yarışın kendinizle. Başkalarıyla değil, kendinizle yarışın.